Arkadaşlar ben kaydı açmayı unutmuşum. Yanlışlıkla bayağı bir oynadım. Yanlışlıkla bayağı oynadığım için kaydı açmayı da unuttuğum için boşa gitti. Boşa gitti. Ya böyle olamaz ya. Boşa gitti kayıt. Açmamışım. Oyun boşa gitti. Sıfırlayamam da. Neyse. Ben şimdi oyunun yarısına falan gelmiş bulunmaktayım. Geride çekemiyorum. Geri çekersem 3 saniye sonra geri olduğum yere geliyor. 2 saniyeden önce hızlıca oyna tuşuna bas dersiniz. Ama basamıyorsunuz. Basamıyorsunuz. Böyle etrafında istediğin kadar yuvarlak çizersin ama basamazsın. Çok zorlayıcı oluyor yani. O yüzden ben de böyle bir karar aldım. Tamam. Neyse, moral bozmak yok. Moral bozmak yok. Evet, diğer bölümlerde de çok bir şey yoktu ya. Pusu vardı. Şu büyücüyü açtım. Ondan sonra pusu vardı. Pusuyu bitirdim. 3 bölüm 3 bölüm 2 bölüm falan oynadım. Sonra fark ettim ama. Sonra da biraz dinleyeyim, 2 tane oyun izleyeyim derken bakmışım geç kalmışım. Ya geç kalmak ne demek? YouTube'da bir kere belirlediğin saatte videoyu atman lazım. Nasıl geç kalırsın ya? Of. Şu an moralim bayağı bozuldu. Hayır, moralim bayağı bozulmadı. Düzgün. Moralim bozulmadı, düzgün. Sen. Baba, ne oldu bil?
Beşiktaş yönetiminin o pozisyon için çok
Evet. Hoppa. Hemen gir salona gidelim. Salonda ek. Tamam. Ot. Yanında kol varmış. Stick War Legacy'yi bitirdikten sonra bir iki tane PlayStation videosu yükleyeceğim. Ondan sonra turnuvalara falan katılacağım. Monaco Prensesi 34. <laughs> Hızlı şöyle saldıralım bakalım. Geri çekilmesini bekleyeceğim. Ama hile. O adamın okçuları 5 milyon metre uzaktan vuruyor. Benimki dibine girmesi lazım ya. Hile yapıyorlar değil mi? Erdo, üzgünüm geç attığım için unutmuşum, benim tembelliğim. Neyse, benim tembelliğim olduğu için kusuruma bakma. Birazdan saldıracağım arkadaşlar. Ay, ay. Televizyon almaya gitmiştik de yeni televizyon falan aldık. Saate bakmışım 3'ü geçmiş. Birazdan da shorts videosu çekeceğim. Sonra editleyeceğim. Shorts ne çekeyim diye bakıyorum ya. Vallahi buldum shorts. Billahi buldum. Yeminle buldum. Yeminle billahi shorts'u buldum. Ama kesmem lazım şeyleri. O zaman çok hızlı. O zaman çok hızlı yaparım. PlayStation'dan bölebilir miyim ya? Arkadaşlar ben bölemiyorum. Shorts videosu biraz uzun olacak. Ama bir şey demeyin ya. Shorts videosu bir tık uzun olacak. Bir şey demeyin. Vallahi. Hani video çekecektim. Planladım ama bölmek istedim. Bir şey yapıyorum ben. Bölmek istiyorum. Şu an bölemezsin. Kardeşim niye bölümem, ben video çekeceğim, Allah Allah. Ben video çekeceğim, niye bölümeyim ya? Ben video çekeceğim, ben yeminle billahi video çekeceğim. Allah Kur'an çarpsın video çekeceğim ben ya. Ama bu sefer bölmeyi deneyeceğim. Eğer bölemezsem çok hızlı bir şekilde yapacağım yine de. Yine de çok ama çok ama çok ama çok ama çok ama çok... Neyse saçmaladım. Çok ama çok hızlı yapmaya çalışacağım yine de. Hayır, askerlerim ölüyor. Askerlerimin ölmemesi lazım, olamaz. Vurun. Vurun. Hayır, benim askerim de ölmüş. Neyse, kaleye vurun. Kaleye vurun. Kaleye vurursak alırız. Kaleye vurursak alırız. Kaleye vurursak alırız. Vurun. Tamamdır. Aldık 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 aldık. Biraz sessiz mi konuşuyorum? Böyle daha iyi bence. <laughs> Böyle konuşanlar vardı. Şimdi böyle konuşayım daha iyi. Şimdi Ben diğer video bakın ne yaptım. Spartan'ı ben fullledim ya. Oh. <laughs> Bakın mesela diyorum oynaya basacağım. Geri gitti. Diyorum oyna, bak izin vermiyor, basamıyorum. Bakın izin vermiyor, basamıyorum. Ama kendim ki olunca bakın basabiliyorum. Elimi çekersem oyuna gireceğim. Ama şöyle bir şey yaparsam basamıyorum. Bakın etrafında dönüyor. Bakın mağazaya girebiliyorum. O yüzden bu mecbur böyle oynamam lazım. Yasak var, yasak. Kaçak kaç girmiş birisi. Ondan robot kontrolü yapacaklarmış. Biri kaçak kaç girmiş. O yüzden bize de bana da güvenemiyorlar. Allah Allah. Neyse bakalım. Mahmut, Mehmet iyi işler yapıyor musun? Ben isimleri karıştırdım. Evet evet. Evet evet evet. <coughs> Lan sesi nasıl olurdu ya bir kılıçın. Evet evet. Evet evet. Evet evet, iyi işler yapıyoruz ya. Bakın mesela adamın madencisini öldürdüm. Bu sayede daha az para kazanacak. Şu Spartan'ı ilk önce uzağa çekiyorum. Sonra koştura koştura gidiyorum. Koştura koştura onun madencilerini öldürüyorum. Ondan sonra kaçıyorum. Tamam. Sonra da ona vuruyorum böyle. Geri kaçıyor. Geri kaçtıktan sonra okçuları çağır. Okçuları çağırıyor geri kaçtıktan sonra. Şimdi geri geldi. Şimdi geri geldi, güvenini toplayıp bana saldıracakmış. O yüzden ben de bunun içinden geçeceğim şimdi. Kaç! Vur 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 vur. Kaçmak yok. Kaç! Vur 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 vur. Kaçmak yok, kaçmak yok. Aa, öldü. Ahmet iyi işler yaptın mı? Yap. <coughs> İyi. Yaptım komutanım. İyi işler çeviriyoruz.
Mahmut iyi işler yapacaksın değil mi? Yapacağım. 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 Tamam. 1, 2, 3. Çalışmam lazım. Tamam. Aferin aferin kaslan. Çünkü seni zor zor çok zor savaşlara sokabilirim. Tamamdır, tamamdır. Çalışıyorum ben siz yokkendir. Tamam. Aa, uf, çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu komutanı. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sonra sürekli vur böyle. Uzaklaştırınca da onun kalesine vur. Yakınken ona vur. Tamam. Tamamdır. O öldürdü ve kalesine vuruyorum. Kalesine vuruyorum şimdi. Tamamdır. Onun kalesini yık. Tamamdır, yıkmaya çalışıyorum ama takviye çağırırsa uzaklaşıp geri bakacağım. Geri bakacağım. Tamam tamam. Vallahi yoruldum. Vallahi billahi billahi yoruldum. Amına içimden geçeceğim. Lan! Gel lan buraya. Gel lan buraya. Cellos. Gel lan buraya Cellos. Sen ne demek yapmışsın ha? Hava atarım bak hepinize ha. Bak. Zınk. Zınk. Bay bay. Zınk. Arkalayacağım onu şimdi. Zınk. Zınk. <laughs> Gel bakalım. Zınk. Kaçma kaçma. Zınk. Kaçma. Gel buraya. Gideceğim. Tamam. Vurun arkadaşlar. Vurun. Yıkın arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar. Yıkın. Yıkın. Yıkın arkadaşlar. Ne demekmiş borcunu ödemiyorsun? Yıkın arkadaşlar kalesini. Yıkın. Yıkın. Yıkın arkadaşlar. Yık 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 yık. Hemen yıkıyoruz be. Yıktık yıktık yıktık. Tamamdır, alın size elmas. Oo. Çok iyi. Oh. Spartan'ı fullledik. Spartan'ı fullledik. Sağ olun hocam. Sağ olun komutanım. Bir tane de madenciye verelim değil mi? Değil mi? Değil mi? Evet, bana verin, bana. Yaşasın.
No Man's Land. Çık çık çık. No Man's Land. No Man's Land yerlerinde devasa canavarlar olduğunu söylenir. Öyle mi ya? Aa, ben hiç öyle şeyler olduğunu duymadım ya. Oyunu da kesinlikle bilmiyorum. Elmasıma bakmadınız. Kostümlerime ve elmaslarım hiç yok ki kesinlikle. Kesinlikle benim 3000 elmaslık patlayıcı kostümüm yok. Kesinlikle ben çılgın modunda 500 bin milyon kez bitirmedim. <laughs> Oyun dışı kasıldım. Oyun dışı kasıldım arkadaşlar. Oyun dışı. Oyun dışı kasıldım. Aa, bu da ne güçlüymüş. Şimdi onun madencilerini indireceğim. Aa, çok vurdu. Ah. Ne? Aa. Hık. Çabuk para toplayın arkadaşlar. Çabuk para toplayın. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk para toplayın arkadaşlar. Çok çabuk. Hızlı olun. Hızlı oluyoruz. Vurun bir düşün. Şurada olsun. Al bakın. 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 Kaç. Saldır. Kaç. Saldır. Kaç. Hoppa. Hoppa. Kaç. Hoppa. Ben buradan onu trollüyorum. Vur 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 arkadaşlar. Vur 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 vur. Aa. Vurduk vurduk vurduk. Öldürdük. Koş. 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 Öldürdük. Allahu Ekber. Al bakalım. Tamam, indirdik indirdik indirdik. Çok iyi çok iyi çok iyi. Vurun vurun. Arkadaşlar bakın. Kılıçımız sizin için çalışıyor. Vur bakalım. Koca dombalak. <laughs> Aa, sen bana dombalak mı dedin? Yo, öyle bir şey demedi. Aa, kaçmam lazım. Şunun madencilerini indireyim. Lan sen benim madencilerimi mi öldürdün? Madencilerimi mi öldürüyorsun ha? Yo, hiçbir şey yapmadım. Gel lan buraya Cellas. Kaçmam lazım. Olamaz. Oo. Gel lan buraya Cellas. Sen benim arkadaşlarımı öldürmüşsün ha. Gel lan buraya. Bir tık konuşamayacağım.
Aa, ıh. Vur bakalım. Bir daha vur, bir daha vur. Tamam. Şimdi onu <laughs> adam mızrağı attı direkt. Oh, kafada attım. Kapat, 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 kapat. Kapat, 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 kapat at, kapat at, kürek at. Bir şeyler at. Of. Ah, direkt içimden geçti. Al bakalım. Al bakalım şöyle hızlıca bıçaklarım seni. Aa, olamaz. Oo. Hızlı olmam lazım. Bu devleri nasıl öldüreceğim? En azından mızrağı olan birisini alayım ya. Tamam. Şimdi bu mızrağı sürekli vuracağım. Bak. Sürekli bu mızrakla vuracağım. Mızrağı ona atacağım. Geri ittirdi. Tamam. Devlerin iyi yanı şu. Geri ittirdiğinde bir daha ulaşamaması. Ah, içimden geçiyor ya. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Oh. Ah. Vallahi. Vallahi billah yalanlar. Geliyoruz. Yeni dev mi bastın yoksa? Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Oha. Şimdi vurun bakalım. Vurun bakalım, vurun bakalım, vurun bakalım, vurun bakalım, vurun bakalım, vurun bakalım, vurun bakalım. Hadi, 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 hadi. Mızrağı at, bir şey yap. Gel. Mızrağı at, bir şey yap. Tamamdır. Şimdi bayağı iyi elmasımız oldu ve no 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 no. Tamamdır. Şimdi ben bunu editleyene kadar, ben bunu yapacağım kadar, ben bunu yapacağım kadar, ben bunu yapacağım kadar. Şimdi 3, 2, 1, 0. Bam!